üç aylık bir çalışma sonucunda, araştırmalarımız sonucunda biz iPhone yedi ve yedi Plus'ın şebeke arızasını çözdük arkadaşlar. A on yedi ile başlıyorsa Intel, A on altı ile başlıyorsa Qualcomm anakart yapısıdır arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Akan Teknik, Tarık Akan ben. Ee, üç aydır üzerinde çalıştığımız şebeke arızası iPhone yedi ve yedi Plus. Şimdiye kadar bizim yaptığımız e, şebeke arızası olarak iPhone altı, altı Plus, altı S, altı S Plus. Ancak yedi ve yedi Plus'ları yapamıyorduk çünkü anakart yapıları çok farklı. E, sistemler biraz farklı, çalışması biraz daha zor diğer serilere göre. Ancak üç aylık bir çalışma sonucunda, araştırmalarımız sonucunda biz iPhone yedi ve yedi Plus'ın şebeke arızasını çözdük arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Ee, ileride videoda, e, videoyu çekip kanalıma yükleyeceğim. Akan Teknik kanalımıza çalışma videosunu yükleyeceğim. Tamir videosunu, full versiyonunu yükleyeceğim arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme e, videosudur şu anda. Bilginiz olsun. iPhone yedi ve yedi Plus'ın şebeke arızasını çözdük. Ee, ancak şunu da söylemek istiyorum. iPhone yedi ve yedi Plus'ların iki çeşit anakartları var. Biri Intel üretimi, biri Qualcomm. Şimdi bu ne anlama geliyor? Intel ayrı bir anakarttır, Qualcomm ayrı bir anakarttır. Bizim şu anda çözdüğümüz arıza Intel anakartlardır arkadaşlar. Yani e, Qualcomm'u biz şu anda yapamıyoruz. Anakart yapısı farklı olmasından dolayı ileride biraz daha uzun çalışmalar sonucunda Qualcomm'ları da inşallah yapabileceğiz. Şu anda bizim yaptığımız anakartlar Intel anakartlardır arkadaşlar. iPhone yedi ve yedi Plus için söylüyorum. Şimdi anakartınızın hangi model olduğunu nasıl anlayacaksınız arkadaşlar? Çok basit. Kasanın arka tarafına çevirdiğiniz zaman hemen telefonun arkasına bakıyorsunuz arkadaşlar. Model numarasının yanına A on yedi ile başlıyorsa şanslısınız demektir. Bize gönderip tamir ettirebilirsiniz. Ama A on altı ile başlıyorsa sizin anakart Qualcomm'dur arkadaşlar. Ona şu anda biz müdahale etmiyoruz. Ee, dediğim gibi çalışmamızı e, YouTube kanalımızda, Akan Teknik kanalında paylaşacağız yakında. Uzun versiyonu güzel bir şekilde, e, detaylı bir şekilde video çekip atacağız. Ancak her zamanki gibi arkadaşlar bizim e, çözdüğümüz arızalar kesinlikle kanalımızdaki mevcut olan bütün arızalar kesinlikle yüzde yüz çözülmüş halini aktarmıyoruz biz internete, paylaşmıyoruz. Çünkü e, biz anakart tamiriyle e, çok uzun zamandır uğraşıyoruz. Şimdi bu arıza mesela iPhone yedi ve yedi Plus'ın şebeke arızasını biz üç aydır araştırıyoruz arkadaşlar. üç aydır şemalar üzerinden çalışıyoruz. E, Anakart yapısını kontrol ediyoruz. Detaylı bir şekilde inceliyoruz. Nereden arıza veriyor? İşte şebeke bölgeleri hangi yollardan geçiyor? Hepsini biz bunları tek tek kontrol ettiğimiz için bunların bir emek var arkadaşlar. Bu işin içinde bir emek var. Bu yüzden biz yaptığımız tamirler hiçbir zaman yüzde yüz çözümünü YouTube kanalımızda aktarmıyoruz arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Çalışma şeklimiz şöyledir arkadaşlar. Cihazı bize kargo ile gönderiyorsunuz. Herhangi bir kargo firması olur. Hepsi geçerli. Gönderebilirsiniz. Tamir ediyoruz. Geri kargoluyoruz. Adresimiz kanalımızda mevcut. İletişim numaram her zaman videolarda paylaşıyorum. Kanalımda da mevcut. Ancak aklınıza takılan başka bir soru işareti varsa beni arayabilirsiniz. Kanalımda yine mevcut benim numaram. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni çalışmaları kaçırmamak için mutlaka kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Akan Teknik, Tarık Akan ben. Kendinize iyi bakın. Hayırlı olsun diyelim. Görüşmek üzere.